Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Suriye'ye sürpriz bir ziyaret gerçekleştirdi. Fidan'ı Şam Havalimanı'nda Suriyeli mevkidaşı Esad Hasan Şeybani karşıladı. Daha sonra Başkanlık Sarayı'na giden Fidan, Suriye Cumhurbaşkanı Ahmed Şara tarafından kabul edildi. İki isim Türkiye ile Suriye arasındaki işbirliğinin daha da güçlendirilmesini değerlendirdi. Suriye'nin yeniden imarı ve ülkenin ayağa kaldırılmasına yönelik çalışmalar da yer alındı. Fidan ve Şara, terör örgütü DAEŞ ve P K K, Y P G başta olmak üzere terör örgütleriyle yapılan mücadeleyi de konuştu. Görüşmede ayrıca İsrail'in hem Suriye hem de bölgenin kalanında istikrar ve güvenliğe tehdit oluşturan eylem ve söylemleri masaya yatırıldı. Hakan Fidan görüşme sonrasında sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. Fidan, iki ülke arasındaki işbirliklerinin daha da artacağını söyledi. İsrail'in bölgeyi itibarsızlaştıran saldırgan politikalarına da geçit verilmeyeceğini vurguladı. Türkiye'nin Suriye halkının yanında durmaya devam edeceğinin altını çizdi.